Anne, döndün mü sen? Yok, hayal ettim burada. Döndüm. E bize niye geldin anne? Senin evin yukarı kat ya. Unuttun mu? Orada görümcen oturuyor. Döndüm diye onu çıkartamam. Durumu sıkışık. E benle mi yaşayacaksın yani? Anne, döndün mü yayladan? Ya Rabbi. İstiyorsanız geri gideyim. Nerede? Keşke kafamız rahattı ne güzel. Yok anne, olur mu hiç öyle? Sanki git desen gideceğim ha. Bina benim ya. Biz de altınlarımızı verdik ama alınırken. Payımız var. Hem görümcemi çıkartamıyorsan birlikte yaşayın anne kız. He sen beni eve almıyor. Ben de eltinde kalırım. Bana mı? Anne şey benim yarın, yarın benim kendi annem geliyor anne. Annem, çocuklar, bir de annem düşmüş kalçasını kırmış. Ben hepinize bakamam. Ay anne, Allah seni inandırsın, benim de babam. Babana ne oldu? Dilim varmıyor diyeyim. Vah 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 vah. Beni eve almamak için az kaldı boş mezar bulup gireceksiniz. Ben de bu yıl kazandığımızla bilezik yapmıştım diyordum, kimde kalırsam ona vereyim. Anne? Anam? Annem? Ne demek kimde kalırsam ben dururken? Kesinlikle bir yere bırakmam, kabul etmem. Gel anne. Annem gel. Ben sana bebek gibi bakarım. Hem eltimin çocukları, annesi, kalçası. Na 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 gel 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 gel. Yo yo ben annemi şey yaparım, gelme derim, annemi şey yaparım. Hem senin baban. Babam? Yo babam Türk gibi, öyle duygulandım. Gel. E tamam madem o kadar ısrar ettin sana geleyim Sultan. Allah'tan bunları yapmışlar. Gerçek gibi. Gel al kızım, üstümde kalmasın gel.